Huneyn'e gelen Malik bin Avf insanlara çok büyük vaatlerde bulunmuştu. Muhammed'i Mekke'den çıkarırsak çok büyük ganimetleriniz olacak. Müslümanlar sizin esiriniz olacak. Pazarlarda Ali'yi satacaksınız, Ömer'i köle diye satacaksınız. Size bunları vaat ediyorum diyordu. Mekke'nin efendisi Ebu Bekir sizin köleniz olacak diyordu. Kışkırtıyordu ve herkes hanımları, çocukları, develeri, koyunları, her şeyini getirsin diyordu. Geri kaçmamanın garantisi olsun diye, savaştan geri dönmeyeceğinin delili olsun diye herkes her şeyini getirdi. Malını, davarını, affedersiniz, hanımını, çocuklarını. Hatta müşriklerin yaşlı bir savaşçısı var. İki gözü kör olmuş. Onu da getiriyorlar. Necati Öztürk hocam bahsetmişti. Onu getirirlerken ona dediler ki, bu hayvan seslerini çok fazla duyunca dedi ki, burada dedi çok hayvan sesleri, at kişnemeleri yani çok fazla geliyor. Siz askerlerden daha başka koyunlar, atlar mı getirdiniz? Evet dediler. Malik bin Avf'ın komutanları. Evet dediler. Biz Muhammed'in ordusuyla öyle garanti savaşacağız ki herkes atlarını, develerini getirsinler. Kurbanlar kesilecek, eğlenilecek. Her türlü burada hani festival havasında, savaş filan havasında değil, festival havasında yenmekten o kadar eminler ki. Yaşlı savaşçı, Muhammed'in ordusunu yenerseniz bu dediklerinizi yaparsınız. Bunu biliyorum dedi. Ya yenilirseniz hanımlarınız, çocuklarınız, develeriniz, koyunlarınız, atlarınız Müslümanların eline ganimet olarak geçecek. Bunu biliyorsunuz değil mi dedi. O kadar küstah, o kadar eminler ki biz yenilir miyiz hiç be dediler. Sen de ihtiyarladıkça korkaklaştın dediler. Biz Muhammed'i ve ordusunu darmadağın edeceğiz dediler. Ve o yaşlı, iki gözü görmeyen savaşçı, müşrik olan o adam hakikaten savaşta Müslümanların galip geldiğini duyunca ben size söylemiştim, ciddiye almadınız dedi. Siz başınıza gelecek felaketi kendi elinizle kendinize çağırdınız. Esir düşmüşlerdi. Yüzlerce, binlerce hayvan, affedersiniz, 15 bin civarında koyun, binlerce deve, binlerce at, 10 bin kişinin getirdiği malı mülkü düşünsenize kardeşlerim. Çocuklar, kadınlar, esir bunlar artık.